Hangisiyle başlayalım? Nişan mı çocuk mu?
Çocuk.
E çocuk sahibi var burada bolca.
Benim kızımın doğum günü yaklaşıyor da.
O zaman bir tane çocuk pastası yapalım.
Buraya bir tane pastacı kreması sürdüm. Bu pastacı kreması aslında bizim bildiğimiz muhallebi gibi düşünebiliriz. Ee, daha sonrasında ben bunu bir ya kremayla çırpıyorum ya da e, krem şantiyle çırpıp biraz daha hafifleştiriyorum. Çünkü öbür türlü çok ağır oluyor.
Hı hı. Peki.
Ee, içerik olarak bol bol çikolata kullanacağız.
Ay tabii ki de çocuklar çikolatayı çok sever.
Aynen.
Granül çikolata kullanıyorsun.
Sonra üzerine pandispanyanın yapışması için biraz daha pastacı kreması sürdüm. Direkt ya krem şanti ya da bu batı kremler vesaire var. Onları da kullanabilirler.
O ne?
Ee, tereyağlı bir krema. Ee, kız çocuğu olacağını düşünüyorum.
Kız benimki.
Okey.
Ay.
<laughs>
yirmi bir Aralık doğum günü.
Kız çocuğu pastası yapıyoruz o zaman.
O zaman direkt biz bunu direkt size verelim yayından sonra ya.
Ya keşke götürebilsem, nasıl mutlu olur.
Ay şimdi ne yaptın?
Şimdi bir gıda boyası aldım. Sadece üzerine böyle yani çok e, fazla olmadan hafif bir şekilde süreceğim.
Tamam, dokundurdun.
Aynen. Sonra böyle bir ebruli desen gibi bir şey oluşmuş olacak.
Bu pembe çikolata değil mi şu anda?
Aynen, şu anda pembe bir çikolata var. Şimdi, şimdi çocuk pastası olacağı için direkt ben öncesinde şöyle bir tavşan hazırlamıştım.
Ay çok tatlı.
Şeker hamurundan.